Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Brawl Stars hesabımı göstereceğim. Bayağıdır Brawl Stars oynamıyordum arkadaşlar. Ee, ara ara giriyordum tabii ki ama Brawl Stars'taki hesabımı sizlere tanıtayım şöyle arkadaşlar. altmış dört karakterden altmış iki tanesi var. Sadece şu iki tanesi yok arkadaşlar. Onun haricinde şöyle göstereyim arkadaşlar. yirmi yedi bin kupam var. Bayağı bir oynadım bir ara. Çok oynuyordum eskiden ama şu anda oynamıyorum. Tekrar oynamamı isterseniz ben de yine oynarım arkadaşlar. Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Şöyle Brawl Stars'ta bakalım neler yapacağız arkadaşlar. Şu hemen şöyle büyük oyun var. El bayağı bir görevim var. Şöyle görevlerimi göstereyim ben size. Yapmadığım çok fazla görev var. Şunda görevim varmış. Hemen şunun görevlerini bitirelim arkadaşlar. Ee, bakalım nelerde, o kadar çok görevim var ki çift hesaplaşmada sekiz maç kazan gibi görevim var. Bir deneyelim bakalım arkadaşlar. Bayağıdır oynamadığım için paslanmış olabilirim. Sizler ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Hala Brawl Stars oynayanınız var mı? Brawl Stars hakkında fikirlerinizi merak ediyorum.
Gotta stay calm.
Umarım arkadaşım da iyidir. Şöyle telefondan dolayı ekran biraz küçülüyor. Hadi dostum biraz vur hadi. Yaparız. Şöyle hemen al onu, al onu, şöyle darlayalım biraz insanları.
What was that?
Ee, karakterlerin yeteneklerini de biraz unuttum arkadaşlar açıkçası. Ee, bakalım neler yapabileceğiz. Ben de merak ediyorum. Oynayalım bakalım. Görelim. Şöyle, ooo, fena vurdular. Şöyle arkadaşımı hemen korumaya alayım. Çift hesaplaşmadayız ama niye bu kadar zorlanıyoruz ya? Oo, şunun
Open for business.
Brawl Stars kart açılışlarını sevdiğinizi biliyorum arkadaşlar. Belki Brawl Stars videolarını özlemişsinizdir diye düşünüyorum. Şöyle Allah'ım. Şuna gideyim de canımı alayım, doldurayım. Heh. Yaparız adamım, yaparız. O salak zaten gaza ölecek. Ah be, koruma açtı son anda. Oğlum bir darlamayın bak. Biz de sizdeniz. Şöyle arada kalacağız ya. Şu arkadaşı bir alabilsek. Şu güçleri toplayalım hemen. Teşekkürler dostum. Oğlum şunu alsana bak, canını doldur ya. Bu arkadaş bizim arkadaş da hepten. Oy, onun canı bitti. Onun canı bitti. Tüh, tam dalıyordum. Evet arkadaşlar, çift hesaplaşmada bayağıdır oyunum. Allah takıldı. Şöyle onu bir alayım.
Gel bakalım, hadi gel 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 gel. Hop. Evet arkadaşlar, ilk çift hesaplaşma maçını kazandım. Demek ki çok da paslanmamışım.
We made it, Spooky!
<laughs> Evet gençler, hala Brawl Stars oynamamı isteyen varsa lütfen yorumlara yazsın. Tekrar oyna diyelim. Bakalım hangi rakip çıkacak, ben de çok merak ediyorum. Brawl Stars'ı sevenler kimler hemen yorumlara yazsın. Bu arada benden e, e-futbol oynamamı isteyenler var.
Time to take Spooky for a walk.
Onu da oynayacağım arkadaşlar. Sadece e, biraz bana zaman verin. Çünkü ben çok uzun zamandır futbol oyunu oynamıyorum. Üstelik
You scared me.
telefondan hiç oynamadım. Oğlum hepsini buna kaptırdım ben ya. Dur şuna yardım edeyim.
I really hope Spike is watching this.
Ya benim sanki donuyor gibi. Çok seri akmıyor gibi ama yine de arkadaşlar
Open for business.
şöyle, şurada kimse var mı? Şurada kimse var mı? Oğlum nereye gitti bunlar? Bir zamanlar Brawl Stars çok meşhurdu ama şu an pek oynayan göremedim ben. Allah, çok az canı kaldı ya. Başkasına kaptırdık, iyi mi? Kaçmam lazım.
Spooky is...
Ben maalesef G G. Ar- Aa, arkadaşım da ölmüş. İkinci maçı maalesef ki kaybettik arkadaşlar. Çok az kaldı ya. elli bin hasar ver falan var. Tekrar oyna diyeceğim. Tekrar oyna görevim de olsun. Bu arada görevleri de yapayım bari. Sizlerle de hem muhabbet etmiş oluruz arkadaşlar. Hep kart açılış videosu atıyordum.
Come on, Spooky.
Yine kart açılış videolarına devam edeceğim ama bir Brawl Stars videosu çekmek istedim açıkçası. Bakalım sizler nasıl bulacaksınız bu Brawl Stars videosunu. Şöyle
What was that?
telefondan oynuyorum arkadaşlar da telefondan böyle sayfa küçülüyor, nedenini bulamadım. Şu Dynamike bize canımızı sıkabilir. Şöyle bir tane sprey koyalım. Ah be, denk getiremedik. Hadi. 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 Ah be. Dynamike çok can sıktın ama sen ha. Seni şöyle bir darlayalım bakalım. Hadi ama ya sen de. Yükleri aldım, yükleri aldım, yükleri aldım, yükleri aldım. Hadi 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 hadi.
Don't be mean.
Uy, bu çok vurur. Ah ya, kaçamadım ya. Bir sağ ol ya, çok yardımcı oluyorsun Allah. Allah razı olsun yani. O kadar çok yardımcı oluyorsun ki sayende öldük. Şunu şuradan alır mıyız? Hadi ölmeyelim, bu maçı da kazanalım ya.
Here we go again.
Özlemişim ha Brawl Stars'ı, bak heyecanlandım.
Who is frightened now?
Uf, çok vuruyor. on iki yükü var. Çok vuruyor ya.
I will haunt you.
Oğlum şu benim öldüğüm yükü al ya. Ne salak adamsın sen. Heh. Oh, onu bir toparlasa var ya. Dondu ya. A F K kaldı. Bak salağa bak ya. Oğlum A F K kalınacak zaman mı? Hiç yüküm yok. Ve karşımdaki sekiz bit. Onun şunu almam lazım. Çok can dolduruyor. Bir bu maçı çevirirsek alırız.
You
Bu maçı alırız işte bu be. Bu maçı son saniyede kazandık arkadaşlar. Oo. Evet, bayağı bir görev bitirdim. Bunda biz bir maç daha kazanmam gerekiyor. Şu maçı da bir maç daha kazanırsak, bir sen istiyorsan kabul etmeyebilirsin dostum, yani çok da zorlama yok. Ama bu kadar da bekletme ya. Hadi ama. Kabul etmedi. Bakalım bu seferki yanımızda kim çıkacak arkadaşlar. Bu oyunu epey ben oynadığım zaman çok fazla arkadaşım vardı.
This could get dangerous.
Şu an hiç arkadaş kalmamış. Yine arkadaş eklemek isterseniz ben size kodu vereceğim arkadaşlar. Beni ekleyebilirsiniz. Beraber oynayabiliriz. Brawl Stars seven kimler var görmüş oluruz hem. Şöyle bayağı bir Brawl Stars oynuyordum. Ee, e-futbol oynayacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Bunu da buradan Piu piu lan çok acayip karakterler geldi Brawl Stars'a. Ben ben bile şaşırıyorum yani. Oy, arkadaşımı kaybettim.
Hey, I'm just a kid.
Öl, öl ya. Onun da arkadaşı öldü ama şöyle bir denk getiremiyorum maalesef.
Hey, I'm just a kid.
Oy, çok canım gitti. Çok canım gitti. Kaç. Kaç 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 kaç. Adamım kaç. Adam bazen geri çekilmek de iyidir ya.
You scared me.
Yok be, denk getiremedik. Bak ya. Oğlum herkes mi mükemmel oynar ya? Neyse biz de iyiyiz iyiyiz. De.
Ya şu karakterle bir maç daha kazanmak istiyorum. Görevim var. Bir müsaade edin. Bir müsaade, bir müsaade edin. Bir müsaade edin. Söz e, size de hak tanıyacağım, tamam mı? Bırakacağım, bırakacağım söz. Oy, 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 kıyamam sana ben, kıyamam. Ah, denk getiremedik. Hadi bak iki takım var. Şuradan takımlardan birini sıyıralım ya. Tek biz mi kendimizi açığa çıkartıyoruz? Heh. Şimdi naneyi yedik.
Don't be mean.
Şunu övün ya, al. E kim kazandı? Ben ikinci olmuşumdur inşallah. Kahretsin ya. Ah be. Arkadaşlar az daha oluyordu. Ama o gün dünya şöhreti falan geldi. Bayağı bir şey geldi arkadaşlar. Şurada hemen şunu da alayım. Sonra şunu da alayım. Bakalım bir şeyler olacak mı? Bankla üç savaş çift hesaplaşma e, yapamayız artık.
You'll get a kick out of this!
Şöyle tek hesaplaşmada bir funk deneyelim bakalım olacak mı arkadaşlar? Yapabilecek miyiz? Merak içerisindeyim.
Okay, challenge accepted.
Ya şöyle telefon
This could get dangerous.
Funk bayağı hiç oynamadım ya ben. Ben çok az funk oynadım. O yüzden hemen kutu toplamam lazım. Çok az canım kaldı. Oh, onu aldık. Bunu almam çok iyi oldu. altı yüküm oldu bu sayede. Oğlum kaşınma. Kaşınma. Ben yine yük toplamaya devam edeyim. Ona gider miyim? Gidemedim. Gel bakalım dostum. Oo, ben Funk'la neler yaptım ya. dokuz yüküm var ama çok canım gidiyor sanki. Oy, Dynamike. Dynamike amca bir saniye. Bir saniye müsaade et bana.
I'm popping off, losers!
Bir saniye müsaade et. Dynamike dayı bir saniye. Sen o tarafa değil de bu tarafa gelirsin muhakkak. Hadi ama dostum gelirsin ya. Niye çekiniyorsun? Korkma, acımayacak, gel. Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Oy bak Dynamike'a bak.
I'm popping off, losers!
Teşekkürler.
Fantastic!
Oğlum niye beni darlıyorsunuz?
You're so corny!
Ay. Aç gözlüğüm yüzünden öldüm ya. Neyse sonuçta bir savaş kazanmış oldum. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'ta bayağı paslanmışız. Onu görmüş olduk arkadaşlar. Yeniden Brawl Stars videosunun gelmesini istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.